Süleyman Özışık, yazıya oturmadan önce C H P liderinin grup toplantısında yaptığı konuşmayı seyrettim. Birileri Netflix falan diyor ama yok abi, asıl film bu adam. Adam Türkiye gerçeklerinden tamamen kopmuş. Uzay mekikleri uzaya yaklaşırken fırlatılmasına neden olan çeşitli parçaları arkasında tek tek bırakır ya hani. Bununki de o durum. Türkiye hedefine ilerlerken bunu geride bırakmışlar gibi. Bitmiş gitmiş olayları ama tamamen yalan yanlış olayları bugünün gerçeğiymiş gibi bir saat boyunca anlatıyor da anlatıyor. Türkiye'nin neredeyse her ilinde büyük kalabalıklar önünde konferanslar vermiş biriyim. Dinleyicinin reflekslerini az çok bilirim. Kurduğun cümleler heyecan vermeyince böyle yüzüne ne anlatıyor bu saf diye bakarlar. Size yeminle söylüyorum, C H P grup toplantısında Kılıçdaroğlu'nu dinleyen C H P'li vekillerin yüzünde bu bakışı onlarca kez yakaladım. İçten içe yahu biz seninle nereye kadar gideceğiz dercesine bezgin bezgin bakmalar. Bitse de gitsek dercesine kaş göz işareti yapmalar. Bizim kaderimize sen mi düşecektin diye düşünerek oturdukları masayı tırmıklamalar falan. Ama arada bir yine de ayıp olmasın diye kerhen alkışlamalar. Hepsi ekranda kabak gibi belli oluyor. Haksız da değiller C H P'li vekiller. Ekranda öyle cümleler kuruyor, öyle örnekler veriyor ki ben olsam koronayı tercih ederim vallahi. Bakın size birkaç örnek vereyim. Adaletten bahsediyor. Adaletsizliğe uğramış gazetecilerin isimlerini veriyor. Kurduğu cümle birebir şöyle. Barış Tekoğlu, Barış Pehlivan, Murat Ağırel, Müyesser Yıldız ve Selahattin Demirtaş suçsuz yere hapiste. Nerede adalet? Evet evet, şaşırmayın. Kobani olaylarının bir numaralı faili Yasin Börü ve elli üç vatandaşımızın katili Selahattin Demirtaş gazeteciymiş. Haksız yere içeride yatıyormuş. Durun, daha cümle bitmedi. Asıl bomba şimdi geliyor. Hemen akabinde Demirtaş'ın eşine sosyal medya üzerinden küfreden bir kişiden bahsediyor. O küfrü sanki bir AK Partili yapmış gibi, hatta bütün AK Partililer yapmış gibi hepsine birden hakaret ediyor. Siz insan mısınız diye aşağılıyor. O cümlesi de aynen şöyle. Bu kişiyi yakaladılar, sonra serbest bıraktılar. Bari madalya verseydiniz de öyle dolaştırsaydınız. Nasıl kokuşmuş bir adalet anlayışına sahip olduğuna bakar mısınız? elli üç masumun ölümünden sorumlu Selahattin Demirtaş masummuş ve hapiste olmamalıymış. Ama Selahattin Demirtaş'ın eşine küfreden kişi hapse atılmalıymış. İş başına gelince AK Partililere ve H D P'lilere dağıtacağı adalet böyle olacak demek ki.
Geçelim diğer cümlesine. Bizim bütün belediyelerimiz birer destan yazdı. Tüm belediye başkanlarımız tarihe geçti dedi. Dedi bunu. Vallahi dedi. Haliç'i yeniden kokarca haline getiren, millete İSKİ ve İGDAŞ faturalarını iki misli kakalayan, yardım kolilerini sadece C H P'lilerin olduğu evlere bıraktıran, pandemi sürecinde bir hastane yolu dahi yapamayan ve faturalı rüşvetle milleti soyup soğana çeviren İstanbul Belediye Başkanı tarih yazmış. Sel götüren İzmir'i, lağım kokan İzmir'i yöneten belediye başkanı destansı işler yapmış. Fuar alanına şezlong atıp yanına çöp kutusu koyan Adana Belediye Başkanı efsane olmuş. Ama bu süre içinde iki devasa pandemi hastanesi açan, Cumhuriyet tarihinin en büyük barajını hizmete sunan, İstanbul Havalimanı'nın yeni bölümlerini hizmete sunan, bütün esnaflara kredi kapılarını açan, işten çıkarmayı yasaklayıp bütün çalışanlara kısa çalışma ödeneği veren ve pandemi tedavisinde vatandaşından tek kuruş para almayan AK Parti iktidarı ise çok beceriksizmiş. Ben demiyorum, o diyor. Ve en komiği, daha önce de söyledim, Kocaeli'nin iki yüz bin nüfuslu Darıca ilçesinde bile dört yüz bin maske dağıtıldı vatandaşa. Türkiye genelinde dört yüz milyon maske dağıtıldı. Ücretsiz. Ama bizimki kürsüde baş parmağını işaret parmağına bastırarak vatandaşa bir tane maske veremediler. Bir tane ya, bir tane maske. Kaç para bir maske ya? Maliyeti ne kardeşim? Bir tane maske veremediler diye sayıklayıp duruyor. Bir tane maske veremediler diye suçladığı iktidar bırakın kendi ülkesini, dünyanın yüz yirmi ülkesine tıbbi malzeme yardımı yapmış. Bütün dünya zor günümüzde yanımızda yer alan Türkiye'ye sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz diye açıklama yapıyor. Ama bizimki bir tane ya, bir tane maske dağıtamadılar diyor. İnanabiliyor musunuz? Açın o anın görüntülerini izleyin. Kendisini dinleyin, C H P'lilerin bile bu sözlere inanmadığını, alkışlamadığını ve başlarını utanç içinde öne eğdiklerini göreceksiniz. Türkiye bu süreç içinde bütün dünya ülkeleri arasında büyüme oranı en yüksek ülke olmuş. Böyle ölümcül bir dönemde bile yatırımlara ara vermemiş, gazdan ayağını çekmemiş. Akdeniz'den tam hakimiyet kurmuş, Libya'da yumruğunu vurduğu masayı darmadağın etmiş, yetmemiş bir sondaj gemisini de Karadeniz'e göndermiş. O da yetmemiş, bu dönemde P K K ile mücadelesini en üst düzeye çıkarmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu süreçte dünya liderlerinin aksine Bırakın dünya sorunlarını, bir ailenin çocuklarının ameliyatıyla dahi ilgilenmiş. Darda zorda kalan her bir aileyi tek tek aramış, yardım göndermiş. Anlayacağınız herkesin takdirini kazanmış, herkesten teşekkür almış. Bakın H D P, P K K'nın siyasi ayağı H D P bile hainlik yapmaya devam ederken Erdoğan'ın pandemi sürecinde verdiği mücadeleyi tek kelime etmemiş. Aksine iyi mücadele ettiğini kabul etmiş. Türkiye'de bir tek kişi durumdan memnun olmadığını açıklamış. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Bazı azgın Erdoğan düşmanları Kılıçdaroğlu örnek siyasetçidir diyor. Haksız değiller tillahi. Böyle bir siyasetçi prototipi dünyada yok. Bütün dünyanın doğru bulduğunu yanlış bulan tek siyasetçi olarak al herkese ibretlik örnek olarak göster kardeşim. Hani Çin her şeyin çakmasını yapıyor ya, bunun çakmasını yapsınlar. Daha iyi liderlik yapacağına kalıbımı basarım.